Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, kısa bir video olacak ve bir airdrop göstereceğim. Ha, Gate nokta i o küçük bir airdrop yapıyor. Küçük bir airdrop'tan kastım da kişi başı yüz dolar olacak şekilde toplamda yüz kişiye bir airdrop yapıyor. Bu airdrop'u yapma sebepleri de e, biliyorsunuz ki Gate nokta i o'da alım satım kopyalama, yani diyelim ki sizin takip ettiğiniz bir trader kaldıraçlı işlem ya da spot işlem fark etmeksizin bir işlem yaptığını düşünelim. Siz o kişiyi kopyalamak istiyorsunuz. O kişi ne işlem yapıyorsa yapmak istiyorsunuz. Bakın şurada üstte alım satım kopyalama yazıyor. Ee, bunun için bir hesap açmış Gate nokta i o. Yeni bir Twitter hesabı açmış. Burada gördüğünüz üzere Gate nokta i o Copy Trading adında. Şimdi Gate nokta i o Copy Trading'i açılışına özel, Twitter hesabının açılışına özel on bin dolarlık bir ödül veriyorlar. Kişi başı yüz dolar olmak üzere. Buraya da nasıl katılacağız? Şuradaki Gleam nokta i o linkine tıklıyoruz. Gleam nokta i o linkine tıkladıktan sonra bizi böyle bir ekrana atıyor. Burada yapmamız gerekenler Gate nokta i o'nun bu hesabını takip etmek, daha sonra Gate nokta i o'nun atmış olduğu, e, Twitter retweet etmek ve Gate nokta i o'nun Copy Trading Telegram grubuna katılmak. Daha doğrusu Telegram kanalı da olabilir, tam hatırlamıyorum. Her neyse. Ona da katıldıktan sonra, e, işleminiz aslında gerçekleşmiş oluyor. Bu arada en üstteki görevi yaparken sizden Gate nokta i o I D'nizi isteyecektir. Yani Gate nokta i o'ya kayıtlı olmak ve K Y C yapmış olmak zorundasınız. Gate nokta i o'nun da linkini aşağıya koyacağım. Genelde bu tarz etkinlikler olduğunda Telegram'dan paylaşıyorum. Telegram linkini de aşağıya koyuyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Ben yaptığım için, e, burada görünmüyor ama bakın. on puan Twitter'dan takip etme veriyor. elli puan retweet veriyor. otuz puan da Telegram'a katılma veriyor. Arkadaşlarınızla paylaşmak da size elli puan kazandırıyor. Yani ekstra olarak arkadaşlarınızla paylaşırsanız da, e, elli puan kazanmış oluyorsunuz aslında. Bu kadar olay. Şimdilik benim daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Bayağı basit. beş gün sonra da belli olacak. beş günün sonunda hesabınıza muhtemelen U S D T olarak, e, gelecektir eğer kazanırsanız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.